Gözlüklerimi bana ver. Görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız? Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım. Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Şey, bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler şey. Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım. Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürkütücü. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım. Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Öps, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Hmm, yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Hmm, bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım.
Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Hmm. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum. Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnaya çabucak pişireceğim. Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Şey, gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim. En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyleyse rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın. Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Büyükanne önce açmalısın, al bakalım. Ay. Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups, ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam, makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Şey, bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz.
Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi. Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Bende böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım, ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum. Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksana sen, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım. Evet. Ay, silmeliyim gözlüklerimi. Bu kez ben içecek bir şey istiyorum. Lezzetli ve tatlı. Şey, hazır mısın? Tamam. Tamamdır. Ay, neredeyse düşüyordum. Ne var orada? Ah, gördüm. Tamam, içecek yapalım. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam. Önce ekşi şekerlere ihtiyacım var. Fikrimi gerçekleştirmeme yardım edecekler. Ambalajı açtık ve şimdi gönderiyoruz. Ve diğerleri de öyle kalıba gidiyorlar. Şimdi rengarenk şişe olacak. Aha, bitti mi? Tamam, neyse. Demek onu fırına koyabilirim. Hazır. Şimdi yemeğimi soğutmanın zamanı geldi. Ve şimdi kalıbından çıkaracağım. Ne güzel bir şey, baksanıza. Harika, ekşi ama yenilebilir. Şimdi M and M's alacağım. Ve tabii ki onları renklere göre ayarlayacağım. Aha, büyük anne baksana nasıl yaptım. Aha. Ay, bu ne ya torunum. Devam edelim. Ve böyle bardakların içine döküyorum ve üzerinden Sprite imikliyorum. Baksanıza krem şantiyle daha da lezzetli olacak. Ve tabii ki süsleyeceğim. Ve son dokunuş pipetler. Bu inanılmaz bir şey. Torunum çok sağlıklı bir şey içmeli. O yüzden kereviz kullanacağım. Hepsini koyacağım.
Vay canına, ne iğrenç. Jill muhtemelen bundan hoşlanmayacak. İşte bu torunum için yararlı içki hazır. İçecek çok güzel ve fazla vitamin var içinde. Üzerinden de kereviz sapı ve bir pipet ekleyeceğim. Oldu değil mi?
No.
Hayır. Bir şey, bir bardak getir. Uygun bir bardak alacağım ve tabii ki çilekli şurupla yıkayacağım. Buraya ne dökmem gerekiyor? Sanırım bu bir Sprite olacak. Tabii ki gıda boyası ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştıracağım bu pipetle. Şey, yardım et.
Okay.
Ay, yine beni korkuttun. Wednesday, indir onu. Şey, acele et. Süper, teşekkürler. Krem şanti çok güzel olacak. Beyne çok benziyor ama en iyi etki için kırmızı şurubu onun üzerine dökeceğim. Ve tabii ki göz ekleyeceğim. Ve örümcek. İşte bu güzel bir şey. Mükemmel.
Stop!
Hazırız Jill. Ne kadar güzeller. Bu kokteyle başlayacağım. Ay, çok da fena değil. Sevdim bile. Ee, bu ne? Kereviz mi? Hayır, bunu denemeyeceğim. Aa, aman tanrım, bu çok ilginç bir şey. Çok lezzetli. Aman tanrım, bardağı da yiyebilirim. Hı, ama çok ekşi. Ama çok ilginç bir içecekti. Bu kazandı. Yaşasın, yine ben kazandım. Ben çok mutluyum. Bu sefer ne olacak? Şimdi salata istiyorum. İşte böyle. Tamamdır. Sorun değil. Aha, seni anladım torunum. Marul yapraklarını alıp ve onları böyle keseceğim. Baksanıza. Ay, ya Wednesday, teşekkürler. Ama artık böyle yapma. Tamam. Şimdi yeşil yapraklara ihtiyacım var. Tamamdır, hazır. Ve şimdi bu dilimlere ihtiyacım var. Onları keseceğim. Tavuk bu bu arada. Şimdi böyle tabağa koyacağım. Ve tabii ki domatesleri keseceğim. Ve hala Sezar salatanın içine kraker de koymalıyız. Ve güzel bir salata için peynire ihtiyacımız var. Hazır. Ben çok sevdim. Bende ise böyle kalıplar hazır. Baksanıza rengarenk. Böyle heykelcikler keseceğim salatalıktan. Bence çok güzel.
Ve onları çubuklara yerleştireceğim. Baksanıza salata kebabım olacak. Ay güzelmiş. Senden sormayacağım bile. Evet, çok eğlenceliler. Ve şimdi bir buket yapacağım. Güzel, lezzetli bir salata buketi. Gördünüz mü? Aferin sana. Sizi anlamıyorum gerçekten. Kırmızı biber. Bu şimdi tam gereken. Seni keseceğim. Tohumları çıkaracağım ve onların yerine salata koyacağım. Salatalık dilimler haline getireceğim. Bence dile çok benziyor değil mi? Ve göz yapacağım. Böyle bir şey oldu. Aa, bizi yiyecek. Olabilir. Salata canavarından tabağa güzelce koyacağım. Afiyet olsun. Ne kadar çok yiyecek var. Vay be, çubuklara bakın. İlginç bir salata. Açıkçası pek lezzetli değil. Hangisini yesem acaba? Hmm, bu suratlar da ne böyle? Siyah şey de ne böyle? Ee, bu zeytin. Hiç sevmiyorum. Berbat. Aa, bu ne tür bir salata? Hmm, tam istediğim. Peynir ve tavuk mu kazandı? Aa, ben kazandım. Harika aşçıyım. Jill, ne yapıyorsun? Bu çiğ patates. Monica, ne çizdin bakalım? Evet, ben patates kızartması istiyorum. Tamamdır, sorun değil. Patates kızartması o kadar kolay ki. Kesinlikle yağ ihtiyacım olacak. Tamamdır, açıyoruz. Hmm, şimdi biraz ekleyeceğim. Ee, bence yeterli bu kadar. Ee, şimdi patatesleri açıyoruz ve ekliyoruz. Aa, hayır, patlıyorlar. Yardım edin. Ah, torunum sen ne yapıyorsun? Bunun acilen söndürülmesi gerekiyor. Ah, ateş yaptın neredeyse <laughs> ama çok komik görünüyorsun torunum. Al bakalım. Sil üzerine. Ya büyük anne, ver bana, kendim hallederim. Aa, patateslerime ne oldu? Ha, köpük içindeler ve yanmışlar. Ama bir fikrim var. Benim cebimde her zaman bir KitKat vardır. Çikolatayı böyle çubuklara bölersiniz. O zaman gerçekten patates kızartmasına benziyor ama çikolatalı olacak. İşte elimin bir hareketiyle çikolatalı patates kızartması yaptım. Ama patatesler sossuz hiç de lezzetli değildir. O yüzden sos da çok ilginç olacak. Çikolatalı şurup tam yarayacak şey. Aa, baksanıza. Ah, bence bu çok kötü. Şimdi size nasıl pişirileceğini göstereceğim. Birincisi dondurulmuş patates kızartmasından kurtuluyoruz. Bu kesinlikle bizim için değil. Ben sade, sıradan taze patatesler alacağım. Ve bir saniyede hepsini kesiyorum. İşte soyduktan sonra bu çubukları götürüyoruz.
Ve sonra bıçağı alıyoruz. Ve çok ince ince kesiyoruz. Harika. Şimdi her şeyi fırına gönderebiliriz. Baksanıza buna, mükemmel görünüyor. Biraz beklememiz gerekecek. Ah, bu çok havalı. Ben de patates pişirmeye karar verdim. En sevdiğim patatesleri pişirirsem yumuşacık olurlar. Bu tarifi annem bana verdi ve onu da büyük annesinden almış. Tamamdır, patatesleri böyle püre haline getiriyoruz. Şimdi ise tuz ekleyelim. Mükemmel görünüyor. Ve tabii ki biraz un ekleyeceğiz şimdi. Her şeyi ekledikten sonra iyice karıştırılması gerekiyor. Harika oldu. Şimdi paspasın üzerine koyulması ve iyice yoğrulması gerekiyor. Böyle hamuru açıyoruz. İnce ince. Ve en sevdiğim bardağı alıyorum ve daireler kesiyorum. Ah, mükemmel düz daireler. İşte orada böyle eğlenceli yüz çiziyorum. Fazla kalanları alıyorum ve bunları fırına gönderiyorum. Harika olmuş. Benim güzel patateslerim de hazır. Ah, bu kokuya baksanıza, şahane olmuş. Ama patatesleri sossuz bırakamam. Bu yüzden ev yapımı ketçap yapacağım. Tabii ki domatesleri alıyoruz. Onları kesiyoruz. Evet, karıştırıcıya ihtiyacım olacak. Oraya gönderiyorum. Açıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra her şeyi döküyoruz. Bir tabağa döktükten sonra fesleğen yaprağına ihtiyacımız var. Ay, ne kadar lezzetli olmuş benim yemeğim. Ah, ne yapıyorsun torunum, bu senin için değil. Şimdi ise ketçapı alacağım. Ve üzerine ekleyeceğim. Harika. Şimdi hazır oldu yemek. Baksanıza ne kadar tatlı. Monica tadına bakmak istiyor. Vay canına, bu çok komik görünüyor. Şimdi tadına bakabilirim. Vay be. Ne kadar lezzetli. Hmm, daha fazlasını istiyorum. Harika. Büyük anne mükemmel olmuş. Bu ne böyle? Vay canına. Bu McDonald's'tan bir patates mi? Ama öyle görünmüyor. Şimdi sosla deneyeceğim. Aman tanrım, bu çikolatalı şuruplu bir Kit Kat mı? Harika olmuş ablacığım. Şef ne yaptı? Vay be, bu ne böyle? Hmm, fena değil. Domates püresi de var. Hmm, Ama hiç sevmedim onu aslında. Tamam, bence büyük anne kazanıyor. Cidden mi, ben mi? Ay, çok mutlu oldum. Hadi hepimiz sarılalım canlarım. Bu sefer bebeğimiz ne istiyor? Hadi göster. Vay canına, bu sandviç mi? Eğlenceli. Hadi pişirelim. Ne bulacaksınız acaba millet? Ah, demek bu yemek bile değil bence. Neyse, sıradan bir atıştırmalık. Gençler bunu neden seviyor anlamıyorum. Şimdi ekmeği ısıtıyoruz. Ay, bu ne böyle, korktum. Anneciğim. Ah, bu mutfak makineleri beni korkutuyor. Neyse, hadi yemeği pişirelim. Fıstık ezmesini alıyoruz ve ekmeklerin üstüne sürüyoruz. Küçük Monica buna bayılır. Tamamdır. Şimdi ise biraz ev yapımı mükemmel çilek şurubu ekleyelim. Bu reçeli kendim yaptım bu arada. Ah, sandviçime kesinlikle bayılacak. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi ise böyle kesiyorum. Mükemmel oldu. Vay canına, sandviçin kendi yiyeceği kadar lezzetli görünüyor. Tamamdır. Şimdi ben de küçük Monica'ya bir şeyler hazırlayacağım. Aa, sevgili kız kardeşim için lezzetli bir sandviç yapacağım. Bu kesinlikle bir şaheser olacak. Hmm, mükemmel jambon ve peynirle yapacağım. Harika olmuş. Üst üste koydum ve kuru olmaması için daha fazla mayonez lazım. Aa, bu çok güzel oldu bence. Ve tabii ki en sevdiğim cipsleri unutmayalım. Cheetos'a bayılırım. Ama sadece biraz öğütmemiz gerekiyor. Mükemmel olmuş. Her şeyi üzerine serpiyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz yağ ekleyelim. Ve inanılmaz bir peynir ekleyeceğiz. İçindeki peynir eriyecek ve mükemmel olacak. İşte bu harika olmuş. Baksanıza, ağzım sulandı. Ah, neden bana böyle dik dik bakıyorsunuz? Sandviçimi uzun zamandır hazırlamaya başladım bile. Ama satın alabileceğiniz ekmekler hiç de iyi değiller. O yüzden kendi ekmeğimi yapacağım. Gıda boyasını alıyorum ve hamurun rengini değişiyorum. Baksanıza, gerçekten bir gökkuşağı resmen. Şimdi bu hamuru iyice açıyorum. Üst üste topluyorum. Ve rengarenk bir şey oluyor.
Tamamdır, pişiriyoruz ve hazır. Peki bu kadar güzel kokan şey de ne böyle? Şef sen mi yaptın bunu? Ah, burada ne var? Tabii ki ekmek dilimlemek için mükemmel bir bıçak. Hmm, bu arada iltifat ettiğin için teşekkürler büyük anne. Aa, tamam, şimdi her şeyi kestikten sonra içine rengarenk peyniri ekleyebilirim. Rendeliyoruz önce. Ve rengarenk peyniri mükemmel ekmeğimin üzerine ekliyorum. Hadi afiyet olsun. Vay canına, tüm sandviçler çok farklı. Aa, vay be, bununla başlayacağım, çok büyük. Ne kadar parlak ve iştah açıcı bir şey. Ay, vay be, içinde peynir var, bayılırım. Tamamdır, burada ne var? Sırada ne var? Hmm, büyük annem yapmış sanki. Çıtır çıtır bir şey. Çok lezzetli bu arada. Vay canına. Peki burada ne var? Vay be, gökkuşağı peynirli gökkuşağı sandviçi. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Hmm, aslında tadı da pek iyi. Ama kim kazandı acaba? Bence ablacığım ve kocaman sandviçi kazanıyor. Bu harika bir şeydi. Evet, ben en iyisiyim. Bu sefer ben kazandım. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum ama orada Monica resim yapıyor. Ve bitirdi. Göster bakalım bebeğim. Ne istiyormuş? Yumurta kızartması. Her şey hazır galiba. Büyük anne ve ablası da hazır. Hadi çocuklar, ne yapıyorsunuz? Aa, tamamdır, ben başlıyorum. Herkes yumurtayı hazırlayacak. Ben de her zamankinden daha kolay yaparım bu işi. Oo, sanırım biraz fazla şey var burada. Bu kabukları çıkarmamız gerekiyor. Ey, bunu atalım. Şimdi açıyoruz ve bekliyoruz. Ay, ne yapıyorsun çocuğum? Şimdi büyük anne yumurtaları daha ilginç bir şey yapacak. Tatlı sarı bibere ihtiyacımız var. Gereksiz olan her şeyi kesiyoruz. Harika. Şimdi ise halkalar şeklinde dilimliyoruz. Bu halkaları bir tavaya koymamız gerekiyor. Ah, bunu da yiyebiliriz. Ocağı açıyoruz. Biraz yağ ekliyoruz. Ve biberlerimizi koyuyoruz. Sonra ise yumurtayı alıyoruz ve... Ah, sen mi çizdin bunu torunum? Neyse. Yumurtayı da biberin içine kırıyoruz. Pekala, her şey hazır. Tabağı aldık ve her şeyi oraya koyuyoruz. Hazır. Ah, neyse, herkes çekilsin. Birkaç yumurta alıp bir kaseye böleceğim.
Şimdi ise güzelce karıştırmam gerekecek. Ama önce bu balığı alıyoruz ve yumurtanın sarısını çıkarıyoruz. Aa, bana da versene onu. Vay canına, ne kadar havalı bir şey. <laughs> Bu bana çok komik görünüyor. Baksanıza. Ah, neyse. Şimdi ise bunu alıyoruz ve her şeyi iyice karıştırıyoruz. Mükemmel yumuşacık beyazlar karıştırdık. Şimdi alıyoruz. Baksanıza, buluta benziyor. Ve bu beyazı pişirmeye gönderiyoruz. Biraz bekleyelim. Hmm, ne yapıyorsunuz bakalım? Vay canına, ne kadar tatlı bir kalıp. Ama benim olacak. Şimdi ise böyle yağlıyoruz tavayı. Üzerine kalıbı koyuyoruz. Ve beyazların geri kalanını oraya döküyoruz. Sarıları da ekledik. Ve böylece tatlı tavşanımız olacak. Aa, bu ne koku böyle? Aa, her şey yandı. Yumurta mahvoldu. Ne olacak şimdi? Hmm, ama aslında bir fikrim var. Bence tatlı bir yoğurt alabilirim ve üzerinde M and M's'ler vardı. Neyse, ben yoğurtu alacağım. Sonra ise oraya tatlı bir bal eklemek istiyorum. Aa, hayır torunum, ver şunu bana. Bu arada bu bal değil, bu reçel. Aa, ben de açamıyorum. Hadi açalım. Aa, bu ne böyle? Reçel mi? Pekala, tadına bakalım. Hmm, fena değil. Ha, ablacığım ne yapıyorsun? Bu senin mi? Of ya. Ha, tamamdır. Kardeşim açtı. Aa, şimdi ise üzerine böyle koyacağım. Evet, yumurtaya çok benziyor. Hmm, şimdi ise lezzetli bir yemek nasıl sunulur göstereceğim. Aa, hazır beyazı da. Üzerine sarısını koyduk ve sunum hazır. Hadi afiyet olsun. Vay canına, her şey ne kadar güzel görünüyor. Hadi tadına bakalım. Aa, bu ne böyle? Pişmemiş mi? Ee, hiç de iyi değil. Ah tamam, teşekkürler çocuğum. Ay, büyük annemi üzmemeliyim. Bu ne böyle? İlginç görünüyor. Hmm, lezzetli, tatlı bir şey. Sevdim aslında. Bu da yoğurt galiba. Bayıldım.
Tamamdır. Bakalım burada ne var? Aa, bu tatlı tavşana baksanıza. Hmm, çok iyi olmuş. Acaba kim kazansa? Düşünmeliyim. Ha, bu arada bu ne böyle? Hmm. Aman tanrım, bu çiğ yumurta fena değil. Hiç böyle bir şey denememiştim. Şef kazanıyor. Vay canına, biliyordum. Hmm, müthiş olmuş.